Yanımda, yakınımda dur.
Perfect. Please check the photo. Please take one more photo.
Bir dakika. One minute.
Hop, hop, hop.
Harika. Çok güzel.
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Geliyor.
Tamam. Tamam. Hayır, hayır geliyor.
iki dakika otuz saniye. iki dakika kırk saniye.
Nefes al, Şahika, nefes al. Tutun, tut, tut, nefes al, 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 dokunma, nefes al, nefes al, nefes al, dokun, dokun, dokun. Hasan Kaptan sen de öyle. Şöyle otur oraya. Otur oraya.
Aşağı bir aşağıda size sesleniyorum.
Bu tarafa tut Şahika.
Gülşah, Gülşah. Bu kameralar çıkacak. Ben görüntüleri aktaracak, göstereceğim. Ona o zaman oluyor. Anlıyor musun beni? Anlamıyorsun.
Tamam. Defne fotoğraf makinesine bakın. Bana değil. Tamam abi.
Hizmet için kutluyoruz. yüz on metreyle mükemmel bir iş çıkardınız. Çok çok teşekkür ederiz. Ama e, gerçekten teşekkür etmek istediğim şey Turkuaz'ın Çocukları projesini bu kadar ön planda tutup ülkemizde bütün dünyayı duyurduğunuz için ona da teşekkür
Bugün yüz on metreye tek nefeste inerek bir dalış gerçekleştirdik. Bu bir dünya rekoru ve benim yaptığım en zor dalış aslında. Hem dünyada yapılan en derin dalış hem de çok anlamlı aslında bu dalış bizim için. Çünkü bu dalış sonunda Turkuaz'ın Çocukları projesi ile şehit çocuklarımıza da eğitim hayatları boyunca maddi manevi destek yaratılıyor.
Bugün şehitlerimiz için nefes tuttuk. Bizim için en önemli kısmı buydu ve e, biliyorsunuz yani son günlerde yaşanan özellikle terör olayları, e, darbe, şiddet e, ve savaşlar, biz bunları yerine ülkemizin sporla, e, sanatla, bilimle anılmasını istiyoruz ve bugün böyle bir dünya rekoruna imza attık. Bugün bizimle şehit çocuklarımız da aslında birlikteydi, nefes tuttular. Ee, yani Türkiye'ye yeni bir dünya rekoru kazandırdığımız için çok mutluyuz ve bunun yüz on metre olması da tabii çok ciddi bir derinlik. Risk faktörlerinin arttığı bir durum yüz metrenin altı. İki yıldır çok ciddi bir şekilde hazırlanıyorduk bu rekora. Bugün bu dalışı gerçekleştirdiğimiz için mutluyuz.
Teşekkür ederiz.